Dostlarım selamlar. Bugün gizem temalı dizilerle sizlerleyim. Evet, gizem temalı dizileri inceleyeceğiz. Bu videoda özellikle şuna dikkat ettim. Çok aşırı derecede bilinen, çok popüler dizileri listeye almamaya gayret ettim. Bir iki tane istisna tabii ki olacak ama bu listedeki çoğu diziyi izlemediğinizi varsayıyorum ya da izlediyseniz de izlemediğiniz güzel diziler bulacağınızı düşünüyorum. Her birini özenle seçtim, her birini izledim ve şunu da belirteyim. Bu dizilerin bazılarıyla özel videolar da hazırlayacağız. O kadar beğendiğim diziler var. Onu da eklemiş olayım. Bu videoda 20 gizem temalı dizi önerisi bulacaksınız. Bu diziler içerisinde hangilerini izlediniz, hangilerini izlemeyi düşünüyorsunuz ya da görüşlerinizi, yorumlarınızı mutlaka ve mutlaka videonun altına ekleyin. Bu noktada da sizlere anında dönüş sağlıyorum. Son olarak videoya geçmeden sizden minik bir ricam var. Kanalım sizlerin katkılarıyla büyüyor. O nedenle bir abone olursanız, destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Öyleyse daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hadi gelin videoya geçelim. Sizi bilmiyorum ama ben İskandinav dizilerini çok seviyorum. Özellikle polisiye temalı olanları. İlk önereceğim dizi de benim şahsen izlerken çok beğendiğim, mest olduğum bir dizi. Dizinin orijinal adı Broen. Fakat İngilizceye çevrilmiş ismiyle, daha doğrusu bilinen ismiyle The Bridge. Dizinin konusunu sizlere hemen anlatayım. Danimarka ve İsveç'i birbirine bağlayan köprüde bir ceset bulunmasıyla beraber her iki ülkenin de cinayet masası dedektifleri harekete geçiyorlar. Şöyle ki ceset iki ülkenin ortasındaki bir köprünün ortasına bırakıldığı için yarısı bir ülkede, yarısı bir ülkede kalıyor. Böylelikle iki ülkede işin içine giriyorlar. Tam bir işkolik olan İsveçli dedektif Saga Norén kaba saba garip bir kadınken Danimarkalı dedektif Martin Roth ise fiziksel olarak zorluk çeken, yeni ameliyat olduğu için biraz zorlanan bir adam. Onun dışında karakter olarak tam zıttı, işkolik anlamında daha rahat olan, daha üşengeç olan, biraz daha da eğlenceli bir abimiz. Bu noktada da iki dedektifin hem kültürel çatışmalarını hem farklı çalışma yöntemlerini de görmüş oluyorsunuz. Oldukça değişik, oldukça farklı bir dizi. İşlenen cinayetin faillerini bulmak üzere iki ülke polisi beraber çalışmaya başlayınca da bu iki dedektif beraber hareket ediyorlar. Her kazılan topraktan çıkan bir başka ipucuyla bu cinayetin basit bir cinayet olmadığını anlıyorlar. Oldukça sürükleyici bir polisiye, güzel bir gizem teması var, güzel görsel ögeler var. O coğrafyayı, İskandinav coğrafyasını, o kasveti hissediyorsunuz. Bu diziyi mutlaka ve mutlaka öneriyorum. Sizlere ikinci önereceğim diziyi birkaç ay önce izledim. Tamamen şans eseri denk geldiğim bir diziydi ama diziyi izlerken oldukça keyif aldım, büyülendim diyebilirim. Dizinin adı Blackbird. Yerel olarak bir futbol kahramanı ve bir polis memurunun oğlu olarak tanınan Jimmy Keene, 10 yıl hapis cezasına çarptırılıyor. Jimmy'ye verilen seçim hakkı ise şöyle. Diyorlar ki kardeşim biz seni azılı suçların olduğu bir hapishaneye göndereceğiz. Orada da bir tane adam var. Bu adam seri katil. Kadınları öldürüyor, yerlerini bizlere söylemiyor. Ve bizim bu adamdan bu kadınların yerlerini öğrenmemiz gerekiyor. Senden ricamız şu. Bu adamla iyi ilişkilerin olduğu için, iletişimin güçlü olduğu için yakınlaş. Ondan bu itirafları al. Seni özgürlüğüne kavuşturalım. Böylelikle bu süreci tamamla. Oldu da yapamazsan orada hayatta kalmaya çalışacaksın. Anlayacağınız zor bir karar vermesi gerekiyor. Tabii ki Keane bunu düşünüyor, taşınıyor. Sonuçta adama itiraf ettiremezse bütün cezasını çekecek, şartlı tahliye imkanı ortadan kalkacak ve zor bir yerde yaşamaya çalışacak. Ve sonunda da kararını veriyor. Diyor ki tamam, ben bu adama itiraf ettiririm, beni oraya nakledin. Sonrasında da iki karakterin hapishanede nasıl yakınlaşmaya başladığını, itirafı alıp alamayacağı ile ilgili farklı bir serüveni görüyorsunuz. Bu arada seri katil rolündeki oyuncu muhteşem. Aynı zamanda Keane de aynı şekilde, Keane'e hayat veren oyuncu da muhteşem. İsimlerini de şuraya ekliyorum. İki oyuncunun da performansları harikaydı. Hikaye, kurgu, gizem teması, gerilim ögesi her şey dozajındaydı. Mini bir dizi. O nedenle izlerken de çok keyif alacaksınız. Aynı zamanda gerçek olaylara da dayandığı için bu da ilginizi çekebilir diye düşünüyorum. Mutlaka ve mutlaka şans verin. Sizlere sırada önereceğim dizi From. Amerika Birleşik Devletleri'nin ortasındaki kabus gibi bir şehir var. İçine giren herkesi tuzağa düşürüyor. Kasaba sakinleri normallik duygusunu sürdürmek ve bir çıkış yolu aramak için savaşıyorlarken güneş battığında ortaya çıkan korkunç yaratıklar da dahil olmak üzere çevrede ormandan gelen tehditlere karşı da hayatta kalmak için çabalıyorlar. Oldukça gerilim dozajı da yüksek olan ve gizem ögesini en güzel şekilde işleyen farklı bir dizi ve az bilindiğini düşündüğüm kaliteli bir dizi. Dizinin başrolünde de Lost'tan ve Oz dizisinden de tanıdığımız Harold Perrineau var. Bu anlamda da diziye güzel bir kalite katmış, onu da eklemiş olalım. Sırada önereceğim dizinin ismi beni oldukça şaşırtmıştı ve bu dizinin ismini söylerken sanki bir tekerleme okuyor gibi hissediyorum ama hadi gelin dizinin ismini söyleyelim. The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window. Evet, doğru duydunuz, dizinin ismi bu. Bence dizinin adı çok basit olarak penceredeki kadın gibi bir şey de olabilirmiş. Onu da eklemiş olayım ama hadi gelin dizinin konusuna geçelim. Başlangıçta bu dizinin adı The Woman in the House olacakmış. Fakat sonrasında The Woman in the House Across the Street from the Girl in the Window olarak değiştirilince bu anlamda da farklı bir strateji geliştirilmiş. Ama şöyle söyleyeyim, dizi bence güzel bir dizi, bir mini dizi ve kendini izlettiriyor. Gizem ögesi, gerilim ögesi oldukça iyi ve çarpıcı bir de finali var. Dizide Anna isimli bir karakterimiz var. Bu kadın büyük acılar yaşamış. Yaşadığı bu sıkıntılardan, kayıplardan sonra da kendisini alkole vermiş. Her gün şarabını alıyor, pencereden dışarı bakıyor. Hayatın o olmadan nasıl ilerlediğini izliyor. Derken evinin karşısına yakışıklı bir komşu taşınıyor.
Bakıyor, adam çok hoşuna gidiyor tabii. Onu bir şekilde gözetlemeye falan başlıyor. Adamı görünce bir anda heyecanlanmaya başlıyor. Hayata böyle yeniden bir tutunmaya başlıyor gibi diyelim. Ama sonra ne oluyor dersiniz? Tam karşısındaki o evde bir cinayete tanıklık ediyor. Peki burada sorun şu. Bu kadın sürekli alkol kullanıyor. Gördüğü şey gerçek mi? Hayal mi? Kendi kafasında mı kurdu yoksa gerçekten mi bunlar yaşandı? Bunların da cevaplarını aramaya başlıyor. Belki izlemişsinizdir. Alfred Hitchcock'un benim çok beğendiğim Arka Pencere, Rear Window isimli bir filmi var. Bu filmde birazcık özdeşleşen bir dizi olmuş ama tabii ki konu olarak, konsept olarak emin olun çok farklı. Onu belirteyim. Bence bu diziye de bir şans verin. Hafta sonunda bir gününüzü bile ayırsanız diziyi rahatlıkla izleyebilirsiniz. Oldukça güzel bir dizi. Başrolde de şahsen benim çok beğendiğim Kristen Bell var. O da diziye güzel bir renk katmış. Sizlere sırada önereceğim dizi bence heba edilmiş güzel bir dizi. Yarıda kalmış olsa da yarıda kalana kadar ki yaşattığı heyecan, gizem ve güzel konusuyla bizleri ekranlara kitlemeyi başarmıştı. Dizinin adı Flash Forward. Flash Forward bilinmeyen bir nedenden ötürü yaklaşık 137 saniye boyunca dünyadaki herkesin kendinden geçmesini işliyor ve bu süreçte 6 ay sonraki geleceğinizden bir sahne görüyorsunuz. Tabi bazıları başka şeyler görüyor, bazıları başka şeyler görüyor, bazıları bir şey görmüyor. Tabi bu durum daha sonra klasik kaderi değiştirebilir miyiz, işleri değiştirebilir miyiz, işleyişi değiştirebilir miyiz sorusunu da beraberinde getiriyor. Karakterlerin kendi hikayeleri, ana bir hikaye ve oldukça sürükleyici, keyif veren bir dizi. Dediğim gibi bu güzelim diziyi heba ettiler, iptal ettiler ama iptal olduğu sürece kadar olan bölümler bile size güzel zaman geçirmeye yetecektir. Bu diziyi de izlemediyseniz şans verin, diziyi beğeneceksiniz ki bence konusu da oldukça güzel. Sizlere bir sonraki önereceğim dizi yine Netflix'in böyle dehlizlerinde, kuytu köşelerinde bulduğum bir diziydi. Dizi bir ara sanki Türkiye'de böyle popülerleşir gibi oldu ama sonra da yine gündemden düştü. Dizinin adı Behind Her Eyes. Dizinin konusuysa şöyle. Bekar bir anne çocuğuyla beraber hayatını sürdürmeye çalışıyor. Tabii ki bir işe ihtiyacı oluyor. Bu noktada da bir psikiyatri kliniğinde iş buluyor. Çalıştığı yerde patronuyla arasında bir ilişki başlıyor. Bu ilişkinin başlamasına dair bir sıkıntı yok gibi görünürken patronunun aslında evli olduğunu öğreniyor. Ve eşi de oldukça farklı bir kadın. O kadınla da bir nevi arkadaş gibi olmak zorunda kalıyor, durumunda kalıyor diyelim. Bu üçgenin arasında dönen oldukça farklı bir gizem teması ortaya çıkıyor. Kadının hareketleri, tavırları, adamın garip hareketleri ve tavırları. Bu anlamda farklı oyunculuklar, farklı temalar görüyorsunuz. Bu kişiliklerin farklılıkları, olayların neden böyle geliştiği, neden farklılaştığı durumunda da hiç ama bakın hiç ummadığınız bir finalle ters köşenin şahını yaşıyorsunuz.
O nedenle bu diziyi izleyeceksiniz, izleyeceksiniz, izleyeceksiniz. Ne olduğunu anlamaya çalışırken finalde beyninizden vurulmuşa döneceksiniz. O anlamda da bu diziye de şans verin derim. Bu da bir mini dizi ve final bölümüyle bence oldukça çarpıcı bir etki bırakıyor. Bu diziye de bir şans verin. Sırada bir dönemin bana göre efsanelerinden olan ama tabii ki yeni neslin çok fazla aşina olmadığı bir dizi var. Twin Peaks. Ki bu diziyi aslında izleyenlerde şöyle bir şey görüyorum. Ya çok beğeniyor insanlar ya da ya ben ne izledim bu neydi diyorlar. Bu ikilemi yaşatan bir dizi. Şimdi zaten neden böyle olduğunu yönetmenden anlayacaksınız. Dizinin yönetmen koltuğunda David Lynch var. Dizi Laura Palmer isimli bir genç kızın öldürülmesiyle başlıyor. Sonrasında gelişen olaylar üzerine de şekilleniyor. FBI özel ajanı Dale Cooper cinayeti çözmek ve katili yakalamak için küçük bu Twin Peaks kasabasına geliyor. Başlangıçta masum görünen kasaba insanlarının derinlerine inildikçe karanlık yönler ortaya çıkıyor. Gizem teması ortaya çıkıyor. Psikolojik anlamda, farklılık anlamında, işleniş anlamında çok farklı bir şey izlemiş oluyorsunuz ve dizi çok değişik bir hava katıyor size. İzlerken sizleri değişik duygulara yönlendiren, farklı şekilde hissettiren ve gerçekten kendine has bir dizi. Aynı zamanda bu dizinin kendine has şöyle ilginç bir yönü var. Dizide belirli bir yıl sonra tekrar görüşürüz vurgusu yapılıyor ve gerçekten aradan 15-20 yıl kadar geçtikten sonra verilen sürede dizinin yeni sezonu çekildi ve yayınlandı. Bu da sizlere ilginç bir bilgi olsun. Belki Twin Peaks ile ilgili de bir video yapabiliriz. Çünkü işlenmesi gereken çok farklı yanları var. Onu da aktarayım. Sizlere sıradaki önereceğim dizi aslında bir uyarlama. Orijinali Forbrydelsen fakat ben sizlere uyarlanmış versiyonunu anlatacağım. The Killing. Bu dizide aslında polisiye temasının işlendiği bir cinayetin çözümlenmeye çalışıldı ama aynı zamanda da çok gizemli olayların döndüğü, sizleri bölümden bölüme ilerleten farklı bir dizi. Çok beğendiğim bir dizi. The Killing'in konusu neymiş? Hemen bakalım. Yağmurlu ve kasvetli Seattle'da bir lise öğrencisi ortadan kayboluyor. Kısa sürede de kızın cesedine ulaşan Seattle Polis Departmanı ölümü araştırmaya başlıyor. Kızın adı Rosie Larson. Peki Rosie Larson'ı kim öldürdü? Neler yaşandı? Neler gerçekleşti? Dedektifler bu sorunun cevabını ararken izledikleri yollar onları şehrin suçlu birçok insanıyla da karşılaştırıyor. Her bölümde acaba katil bu mu yoksa şu mu yoksa bu mu derken bambaşka bir olayın içerisine giriyorsunuz ki işin içerisine belediye başkan adayına kadar varan bir cinayet soruşturması geliyor. Sürprizlerle dolu, gerilimli, gizemli ama farklı bir dizi The Killing. Her sezonunda da farklı bir cinayet teması işleniyor ve size şunu net olarak söyleyebilirim. Arka arkaya sizlere kendisini izlettirebilecek kalitede bir dizi. Forbrydelsen yani orijinal versiyonunda izledim. O dizi de oldukça başarılı fakat sizlere şu an önermiş olduğum The Killing'de Oldukça başarılı bir uyarlama olmuş. Bu anlamda şans vermenizi şiddetle öneriyorum. Bu diziyi çok ama çok beğeniyorum. Şimdi sizlere önereceğim diziyi muhtemelen Instagram'da ya da YouTube'da shorts olarak, Reels olarak görmüş olabilirsiniz. Sahnede şu. Hani trende bir adam oturuyor. Yanına böyle güzel alımlı bir kadın geliyor. Adam onun işte cello çaldığını, işte böyle nereye gittiğini, ne yaptığını falan anladığını belirtiyor. İşte yok duş aldığında şu şuranda nem kaldı, yok şuranda bu kaldı, oradan anladım, buradan anladım gibi göndermeler yapıyor. Siz de böyle diyorsunuz ki ne kadar güzel bir dizi, bu dizi neymiş? İşte bu dizi o dizi. Dizinin adı Forever. Dizinin konusuysa şöyle. New York'un en iyi adli tıp uzmanlarından bir müfettiş olan Dr. Henry Morgan kimse tarafından bilinmeyen bir sırra sahip. O da ölümsüz olması. 200 yaşında olan bu doktorun geçmişindeki bilinmeyenler de dedektif Joe Martinez tarafından ortaya çıkarılmaya çalışılıyor. Tabi bu adamın 200 yıllık yaşantısı boyunca yaşadıkları kendi iç çekişmeleri, ortaya çıkan noktalar, her bölümdeki farklı temalar ve o görmüş olduğunuz meşhur sahnenin dışında da yaşanan birçok farklı güzel teması da var. Bu dizi de iptal edilen dizilerden biri fakat iptal edildiği döneme kadar oldukça keyif veren bölümleri var ve bence oldukça orijinal bir konusu var. Bu diziye de gerçekten şans vermenizi öneriyorum. Bir kaybınız olmayacak, bana güvenin. Şimdi sizleri gelin İzlanda'ya götüreyim. Bu diziyi de ben yıllar önce izlemiştim ve izlediğim zaman altyazısı olmadığı için İngilizce altyazılı olarak izlemek durumunda kalmıştım. Dizinin adı Trapped. İzlanda'da geçen bir polisiye ki orijinal adıyla da O Faro. İzlanda'nın uzak bir köşesinde kar dolu tipi fırtına. Küçük liman kasabasında ortaya çıkan bir ceset var. Limanda beklemek durumunda kalan bir gemi var. Geçmişi karanlık bir genç var. Sakallı ve stresli bir polis şefi var. Ve tabii ki oldukça kasvetli bir şehir, oldukça kasvetli bir ülke, oldukça kasvetli bir ortam var. Ortada büyük bir gizem var. Normalde böyle işte cinayetmiş, bu tarz durumlarmış hiç yaşanmayan bir bölgede böyle bir durumun yaşanması ortalığı karıştırıyor. Çözülemeyen bir cinayet var ve yaklaşan büyük de bir fırtına var. İzlanda'nın coğrafyasına doyuyorsunuz, polisiyeye doyuyorsunuz, gizem temasına doyuyorsunuz, gerilim temasına doyuyorsunuz. Mükemmel bir dizi. Ama şunu belirteyim, ilk sezonunu ben çok beğendim. İkinci sezon için aynısını söyleyemeyeceğim ama bu diziye de mutlaka ve mutlaka şans verin derim. Sıradaki önereceğim dizi Manifest. Manifest'in de konusunu beğeniyorum. Bu gizem teması anlamında oldukça farklı bir konusu var. Dizinin konusuysa şöyle. Montego Hava Yolları'nın 828 numaralı uçağı ufak bir türbülansa giriyor. Onu atlattıktan sonra iniş yaptığında yolcular ve uçak personeli oldukça rahatlıyorlar. Kurtulduk, bir sıkıntı olmadı, rahat rahat indik diyorlar. Fakat farkında olmadıkları durum şu. Havada geçirdikleri o birkaç saat içerisinde yere indiklerinde bildikleri, yaşadıkları dünyadan 5 yıl sonrasına iniş yapıyorlar. Ve tabii ki bu arada geçen 5 yılda birçok şey yaşanmış oluyor. İnsanlar şok oluyor. Bu gelen insanların bir mucize olduğuna inanılıyor. Anlayacağınız oldukça orijinal bir konu. Ve tabii ki bu geri dönen insanlarda da garip belirtiler ortaya çıkıyor. Gayipten sesler duyuyorlar, farklı şeyler görmeye başlıyorlar. Ve bu durumda dizinin gizem temasını oluşturmaya başlıyor.
Oldukça farklı bir konusu olan, final bölümü tatmin edici olan fakat bu güzelim konuyu çok da hakkını vererek işlemeyen bir dizi. Ona rağmen şans verebileceğiniz, boş zamanınızda değerlendirebileceğiniz bir dizi Manifest. Sırada önereceğim dizi de yeni dizilerden Poker Face. Dizide birinin yalan söyleyip söylemediğini anlamak gibi bir yeteneğe sahip olan Charlie'nin çıktığı bu yolda birbirinden farklı tiplerle karşılaştığını göreceksiniz. Her bölümde sizi şaşırtan oldukça farklı temalar olan bir dizi. Bu dizinin de başrolünde Natasha Lyonne var ki kendisini Russian Doll dizisinden hatırlayacaksınız. Aynı zamanda Orange is the New Black dizisinde de oldukça başarılıydı. Diziye de renk katmış. Bu dizi de farklı bir dizi. Şans vermenizi öneriyorum. Sizlere bir sonraki önerimse Only Murders in the Building. Dizinin konusu ise şöyle. Aynı apartmanda yaşayan 3 yabancı apartmanlarında korkunç bir ölüm meydana geldiğinde bunun bir cinayet olabileceğinden şüpheleniyorlar. Gerçeği ortaya çıkarmaya karar veren üçlü araştırma yapmaya başlıyorlar. Bunu belgelemek için de bir podcast kaydetmeye başlıyorlar. 3 yabancı olayı araştırırken binanın yıllar öncesine uzanan karmaşık sırlarını da ortaya çıkartıyorlar. Dizi tam böyle katil kim temasını güzel bir şekilde işleyen bir Agatha Christie roman havası veren bir dizi. Dizinin oyuncu kadrosu da bir hayli ilginç. Ünlü şarkıcı Selena Gomez var. Onun dışında komedi filmlerinde bir döneme damgasını vuran Steve Martin var ve usta oyuncu Martin Short var. Bu dizi de oldukça farklı bir dizi. İzlemenizi öneriyorum. Bir sonraki önerim ise sizlere bir Oriol Paulo eseri. Oriol Paulo kim derseniz bence sinemada şu anda son dönemde ters köşelerin padişahı, imparatoru diyebileceğimiz kişi. Oriol Paulo'nun birkaç filminde şuralara ekleyeyim ki kim olduğunu hemen hatırlayın. Contratiempo olsun, El Cuerpo olsun bu filmleri yapan kişi. Ki bu diziyi de Netflix için yapmış. El Inocente de oldukça farklı bir dizi olmuş. Dizinin konusuna hemen geçelim. Kasten işlemediği bir cinayet bir adamı entrikalarla dolu bir ağa sürüklüyor. Özgürlüğüne kavuştuğunda gelen bir telefon onu tekrar karanlığın içine çekiyor ve bu noktada da işler karışıyor. Kim kim, kimin aslında kimliği daha farklı biri, kim masum, kim masum değil. Yani ters köşenin de tadına varıyorsunuz, gizemin de tadına varıyorsunuz, olayın ne olduğunu çözmeye çalışıyorsunuz. Klasik Oriol Paulo eseri diyebiliriz ama güzel zaman geçireceğinizi sizlere net bir şekilde söyleyebilirim. Bir sonraki önerim sizlere Yellow Jackets. Yellow Jackets oldukça yetenekli bir lise kız futbol takımının hikayesini anlatıyor. Bu kızlar Kanada'nın vahşi doğasının derinliklerinde bir uçak kazasına maruz kalıyorlar. Uçakları düşüyor, bir kısmı ölüyor, bir kısmı hayatta kalıyor, kurtuluyorlar derken çok vahşi bir doğada, çok vahşi bir coğrafyada ıssızlığın ortasında kalıyorlar. Kazadan kurtulan ekibin hayatta kalma savaşı doğrultusunda da bir psikolojik korku, gerilim, gizem ögeleri sizleri bekliyor. Nitekim oradan kurtulduklarını görüyorsunuz. Gelecekteki yaşamlarından kesitleri sizlere gösteriyorlar. Fakat İşin içerisinde oldukça farklı ritüeller, oldukça aykırı sahneler, oldukça farklı işlenişler var ve bu noktada da o kızların oradan nasıl kurtulduğu, neler yaptıkları, birbiriyle nasıl mücadele ettikleri gizemini koruyor. Tabii ki her bölümde biraz daha, biraz daha ipucu alıyorsunuz. Bir sonraki önereceğim dizi ise sizlere Outer Banks. Yine bir Netflix dizisi. John B. zenginlerle fakirler arasında bölünmüş bir adada yaşayan bir genç. Garsonluk yapıp tekne kiralayarak günlerini geçiren John B. ve 3 arkadaşı birlikte güzel vakit geçirmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir gün mavi sularda gezerken John B. batık bir tekne buluyor. Bunun da yıllardır kayıp olan babasıyla ilgili bir şey olduğundan şüpheleniyor. Babasının ortadan kaybolmasıyla ilgili olan efsanevi hazineyi de bulmaya karar veren John B. 3 arkadaşıyla beraber harekete geçiyor. Bu dizi sizlere o hazine avı temasını güzel bir şekilde işletiyor. Aynı zamanda bir gençlik dizisi, ikisini de harmanlayan, gizem ögesini de belirli seviyede tutmayı başaran keyifli bir dizi. Şans vermenizi öneriyorum. Sizlere bir sonraki önereceğim dizi ise 1899. 1899 dizisinde Londra'dan New York'a giderek eski kıtayı terk etmek üzere batıya giden bir göçmen gemisinde insanların yeni yüzyıla ve yurt dışındaki geleceklerine dair umut dolu olduğunu görüyorsunuz. Fakat açık denizde yüzen başka bir göçmen gemisini keşfediyorlar. Yolcular beklenmedik bir yola sapıyorlar. Gemide buldukları şey de vaat edilmiş topraklara geçişlerini korkunç bir kabusa çeviriyor. Bu diziyle ilgili ben bir video yapmıştım ki diziyi eleştirdiğim çok fazla nokta da vardı. Fakat dizinin ilerleyen sezonlarında toparlanma şansı olduğunu belirtsem de şunu da vurgulamıştım. Bu dizide bir sıkıntı var demiştim. Nitekim dizi iptal oldu ama kalitesizliğinden ziyade bir iddiadan dolayı. O iddiayı da sizlere şöyle aktarayım. Dizinin ilk sezonunun yayınlanmasının ardından Brezilyalı çizgi roman sanatçısı Mary Cagnin dedi ki 1899 benim çizgi romanımdan çalıntı ve yasal süreci başlatıyorum. Ki Cagney'nin Twitter üzerinden yaptığı paylaşımlarda şok oldum. Dizinin benim 2016 yılında yayınlanmış Black Silence isimli çizgi romanımla aynı olduğunu gördüm diye aktarmıştı. Dizinin konusu ve görsel dilinde kendi eseriyle aynı olduğunu söyleyen Cagnin diziye dava açtı. Olaylar gelişti ve bunun sonucunda da Netflix diziyi iptal etti. Dizi mükemmel bir görsel şölen sunuyor. Mükemmel efektler var, mükemmel bir tema var. Her şey harika. Fakat böyle bir türlü bir şeyleri kıramayan, başaramayan bir zorlama bir tarafı olduğu için dizi o anlamda eleştirdiğim bir dizi olmuştu. Ama dizinin ilerleyen sezonlarda güzel bir şekilde ilerleyebileceğini düşünmüştüm. Bu diziye de gizem temasını sevenler için şunu söyleyebilirim. Şans verin, izleyin, değerlendirin. Ama dediğim gibi eleştirel bir gözle izlemenizi öneriyorum. Çünkü bu anlamda da büyük beklentilere girerseniz biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Son iki öneriye geçiyorum. Bu iki dizi benim için oldukça önemli. Nitekim bu iki dizi için de özel videolar hazırladım ve bu iki diziyi de ayrı ayrı çok seviyorum. Ve bu videonun başında söylemiş olduğum yapacağım bir istisna var dediğim iki dizi de bu iki dizi. İki dizinin de kendine has oldukça güzel konuları var.
Oldukça güzel tarafları var. Hadi gelin bu iki diziden ilk ile başlayalım. Dizinin adı Severance. Severance dizisinde iş ve özel yaşam anılarını ayıran bir prosedürle iş yaşam dengesini yeni bir düzeye taşımayı amaçlayan Lumon Industries şirketinde yaşananlara odaklanıyoruz. Nitekim bu konsepte şöyle oluyor. İşe gittiğinizde dış dünyaya dair hiçbir şey hatırlamamanızı sağlayan bir teknoloji var. İşten eve geldiğinizde de işte ne yaptığınıza dair hiçbir şey hatırlamamanızı sağlayan bir teknoloji var. Bu noktada tabii ki kendinize sorular sormaya başlıyorsunuz. Ben ne iş yapıyorum? Nereden para kazanıyorum? Yaptığım iş nedir? Bir taraftan da çalışırken şunu düşünüyorsunuz. Ya kardeşim, benim dışarıdaki hayatımda neler var? Ben evli miyim? Çocuğum var mı? Ne yapıyorum? Ne ediyorum gibi bir ikilemin içine düşüyorsunuz. Tabii ki bu durum karakterler arasında da farklılıklar ve farklı düşüncelerin neden olduğu için bazı kısıtlamalar var. Nitekim işte içeriden dışarıya eşya götürmek yasak gibi olsun ya da belli prosedürler olsun. Bu noktada da bu farklı çatışmaları da izliyorsunuz. Dizi oldukça farklı bir dizi, farklı bir konuyu işliyor ve gösterdikleri, anlattıkları ve çarpıcı final bölümüyle de oldukça başarılı. Final derken de yanlış olmasın, ilk sezonunun finali ki ikinci sezonunu iple çekiyorum bu dizinin. Sizlere bugün önereceğim son dizi ise Silo. Silo ile ilgili iki tane video çektim ki kanalımda bu iki videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videoların bir tanesinde sezonun incelemesini yaptık ve detaylarıyla her şeyi masaya yatırdık. Bir tanesinde de spoiler olmadan Silo dizisinin genel bir şekilde değerlendirmesine yer verdik. Peki Silo dizisinin konusu nedir? Onu da hemen sizlere şöyle kısaca anlatayım. İnsanlar nedeni bilinmeyen kıyamet teması sonrasında yer altında devasa bir siloda yaşamaya başlıyorlar. Bu siloda onları yeryüzünün zehirli ve mahvolmuş dünyasından koruyacağına inanılan pek çok sıkı kural bulunuyor. Peki gerçekten dışarısı güvenli değil mi? Bu sorunun da cevabını arıyorlar. Nitekim silodan dışarı çıkmak yasak. Fakat ben özgürlüğümü istiyorum, dışarı çıkmak istiyorum diyorsanız sizi özel bir kıyafete dışarı çıkartıyorlar ve oksijensiz kalıp zaten ölmenizi bir şekilde izliyorlar. Böyle farklı prosedürleri de var. Peki bu silonun içinde yaşayanlar neler düşünüyorlar? Dışarıyla ilgili durumlar neler? Bir sürü farklı gizem ögesi var. Merak edilenler var. Bu dizi de oldukça çarpıcı bir dizi. Yeni de bir dizi. Güzel de bir dizi. Dediğim gibi detaylıca bu diziyi analiz etmiştim. O videolarda mutlaka bakmanızı öneriyorum. Dostlarım, bugün de bir videonun daha sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoda efsanevi olarak gördüğüm gizem temalı dizilere yer vermedim. Yoksa çok farklı, çok beğendiğim diziler de vardı bu listede olmasını isteyeceğim. Ama özellikle daha az bilindiğini düşündüğüm dizilere yer vermek için gayret ettim. Umarım arasında izlemeyi düşüneceğiniz diziler bulmuşsunuzdur. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşlerinizi de dilediğiniz zaman yazabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Destek veren herkese de gönülden teşekkürler. Haftaya görüşürüz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hey dostum, izlediğin için teşekkürler, abone ol, destek ol. Bu bize yeter, güzel öneriler için daima takipte kal. Haftaya görüşene kadar hoşça kal. Burası YouTube, Semih Kopuz, destekleri her zaman bekliyoruz.